Şanlıurfa'nın güneydoğusunda, Tek Tek Dağları'nın kireç taşı tepelerinde saklı bir tarih yatıyor. Harbetsuvan Tepesi, yaklaşık 10 bin yıl öncesine ait bu küçük kült merkezi, Göbekli Tepe ve Karahan Tepe gibi devlerle sessiz bir diyalog içinde. Her taş, her kabartma geçmişin hikayesini fısıldıyor. 2014 yılında keşfedilen Harbetsuvan Tepesi'nde kazılar 2017'de başladı. 2022'den itibaren yeniden hız kazandı. Çalışmalara Chiba Teknoloji Enstitüsü'nden uzmanlar ve yerli arkeologlar öncülük ediyor. Çanak çömleksiz Neolitik B dönemine tarihlenen tepe, Göbekli Tepe'nin üst katmanlarıyla çağdaş bir ritmi paylaşıyor. Kazılarda ortaya çıkan dairesel yapılar, T şeklinde sütunlar ve kabartmalar, insanlığın ilk sembolik ifadeleri. Parmak kabartmalı bir taş sütun, binlerce yıl öncesinin yaşam ve inanç dünyasına pencere açıyor. Çakmak taşı ve obsidyen aletler, öğütme taşları ve boncuklar ise sessiz birer tanık. Henüz tüm sırları çözülmemiş olan Harbetsuvan Tepesi, Göbekli Tepe'den daha küçük olsa da tarih sahnesindeki önemini sessizce fısıldıyor.
Tonight we stand and fight.